Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri altı şey altı yerde gariptir, mahzundur. Bunlardan birincisi mescit, cami, namaz kılınmayan insanlar yanında olduğu zaman, saray gibi olsa da, muhteşem bir yapıya sahip olursa da, eğer içinde cemaat yoksa, namaz kılan yoksa, o cami bir anlam taşımıyor. Çünkü cami, çünkü mescit cemaatle, insanla güzeldir. Allah'ın evi tabir olan cami ve mescitler insanlar tarafından güzelleştirilir. Evet, Kur'an okunmayan evde mahzundur. Ne yazık ki Müslümanız, inanıyoruz diyoruz ama evlerimize dönüp baktığımızda baş köşemize koyarız Kur'an'ı, kılıfına koyar, sağlam bir yere koyarız. Ama haberdar değiliz. Onu okuyacak zaman dahi bulamıyoruz. Dünya meşakkati o kadar basmış ki Kur'an'ı bile hatırlayamıyoruz. Onun için Kur'an okunmayan evde, okunmayan yerde gariptir, mahzundur. Yeri gelmişken şöyle bir kıssadan da bahsetmek istedim. Zamanında köyün birisinde cefakar bir imam bir aile tarafından davet edilir. Davetin sonunda daha önceden kenarda bir yerde bir miktar ev sahibinin parası varmış. Misafirlerini ağırlayıp gönderdikten sonra paraların olmadığını görürler. Evin reisi eşine döner ve der ki, şurada para vardı, sen mi aldın? Almadım. Sen almadın, ben almadım. O zaman üçüncü ihtimal misafirimiz olan imam aldı.
Belli bir süre imamla kırgın, dargın devam eder. Ama haberdar olmadıkları bir şey vardı. Evinde oturdukları sırada imam namaz kılmak üzere gösterilen yere girdiğinde o parayı görür. Kur'an kılıfının yanı başına koyar. Ayak altıdır. Belki rüzgarda savrulur. Belki başka bir yanlış bir şey olur. Muhafaza edilmek üzere Kur'an kılıfına koyar. Belli bir zaman geçtikten sonra ev sahibi imam olan kardeşimizle bir araya geldiğinde biraz sitem eder. Ama imam, ben böyle bir para almadım, bu benim için büyük bir iftiradır dese de onların kafalarında sürekli soru işareti vardır. Zaman geçer, uzun zaman sonra neden hasıl olduysa Kur'an'ın açılması icap eder. Ve nitekim de öyle yaparlar. Parayı orada gördükleri zaman eyvah, biz boşuna imama iftira ettik, hocaya iftira ettik diye her ne kadar ki de üzülseler de ama atılan iftira ağır gelmişti. İşte imam mı hırsız yoksa Kur'an mı öksüz? Burada Kur'an öksüz kaldı. Eğer o Kur'an açılsaydı o para orada bulunacaktı. İşte bundan dolayı ki Kur'an okunmayan evde öksüzdür, gariptir. Evet, Kur'an fasık bir kişinin kalbinde gariptir. Sözde iman vardır. Sözde Kur'an vardır. Kur'an'ın hükümleri yoktur. Onu kötüye kullanır. Onun için fasık olan, kötü olan bir insanın kalbinde Kur'an gariptir. Saliha bir kadın zalim bir adamın nikahında o da gariptir. İmanlı bir kadın, Allah korkusu olan bir kadın zulmeden, imanı olmayan bir insanın yanında gariptir. Yine iyi huylu bir adam kötü huylu bir kadının yanında gariptir.
Çünkü ezilen insan konumuna gelir. Huzursuz insan konumuna gelir. Alim kendisini dinlemeyen bir kavim arasında gariptir. Anlatırsın ama dinleyen yoksa, biat eden yoksa, günde 5 defa ezan-ı Muhammed ile camilere çağrılmıyorsa, eğer iştirak edilmiyorsa, yapılan sohbetler dahi dinlemekten acizse, okunan Kur'an'ı bile dinlemekten aciz hale geldiysek, o alim o toplumda gariptir. Onun için yerli yerince mescidinde, Kur'an'ın da Allah katında yeri geldiği zaman yaşamak, hükümleriyle yaşamak, orada bir araya gelmek gerekiyor. Rabbim Kur'an ve sünnetin ışığında bir hayat nasip eylesin.